Şunu söyleyeyim. Said Nursi konusunda benim 3 tane hutbem var. 3 üstad diye. 3 üstad diye. Bir kere şunu söyleyeyim, Esma dersinde açıkça söyledim. Yani Allah'ın bir ismi de Bedi'dir, Kur'an'da geçer.
Evet.
Bedi'us semavati vel ard. Bedi olan Allah'ın ismi bir insana verilmemeli.
Verilemez, evet hocam.
Verilmemeli. Mevla da Allah'ın ismidir. Ente Mevlana fensurna alel kavmil kafirin diye ayet okuyacaksın.
Fensurna alel kavmil kafir. Bakara suresinin sonunu
Allah'tan korkmadan gideceksin. Allah'ın yarattığı bir kula Mevlana diyeceksin.
değerlendireceksin.
Yani edep yahu demek lazım. Edep yahu. Bu ne tevazu derler adama.
Evet.
Bu ne tevazu. Bir de bu ismi kendilerine koyana dönmek lazım.
Evet.
Bu ne tevazu? Hani tevazu? Hani öyle mahviyet falan ayakları nereye gitti? Bu bir tarafa. Ama şunu söyleyeyim. Kur'an açısından ben risaleleri ele alıp da baştan sona Kur'an'a vurmamıştım.
Evet.
Bunu son eserimi yaparken yaptım.
Ne gördünüz hocam burada?
Yazarken. Korkunç şeyler gördüm. Orada da aynen şöyle söyledim. Tüm Nurcu kardeşlerime sesleniyorum dedim. Kitabımda yazdım.
Evet.
Yani Kur'an'ı anlama yöntemi bugün çıkmış, buraya gelirken çıktığının haberini aldım. Elimi daha vurmadım ama telefonda şeyini gördüm, kapağını gördüm. Allah mübarek eder. Rabbim salih amelimiz kılsın inşallah.
Hayırlı olsun inşallah hocam. Amin. Amin inşallah.
Benim derdim o.
Hayırlara vesile olsun inşallah hocam.
Amin inşallah. O kitapta ciddi bir yer verdim cifir üzerinden. Yani ebced, cifir efendim, harf, huruf, tahrif diye bir başlık attım.
Evet.
Anladım.
İşari tefsir olarak.
Eyvallah. Ve orada ciddi manada ele aldım. Ve Nurcu kardeşlerime de şunu. Eğer bu gidişle giderse bu ekol 100 seneye kalmadan İslam'dan kopmuş bir din halini almaya hazır görünüyor dedim. Örneklerini de verdim.
Evet.
Bakınız, örneklerini verdim. Yani Bahailik bunun bir örneği. Efendim, Kadıyanilik bunun bir örneği. Efendim, Yezidilik bunun bir örneği. Yezidiliğin şeyhi, Yezidiliğin kurucusu kim biliyor musunuz? Adi bin Müsafir. Yani 12. yüzyılın ilk çeyreğinde yaşamış, 10. yüzyılın son çeyreğinde yaşamış bir zat. Bu zat hakkında Abdülkadir Geylani'nin hüsnü şehadeti var. Bu adam hatta ehli sünnet üzerine bir de kitabı var bu adamın.
Evet.
Yani bugün şeytana tapar derecesinde olan, gerçekten de yani meleki tavus derler şeytana.
Evet.
Şeytanı bir tür Allah'ın işte
Vesile gibi.
tasarruflarını evet yapan biri olarak görürler. Efendim, dolayısıyla şeytana meleki tavus diye kutsiyet atfeden, bir anlamda tapan bu insanların, Yezidilerin kurucusu Adi bin Müsafir isimli ehli sünnet hakkında kitap yazmış bir adamdır.
Evet.
Daha oğlunda şeytan işi başlıyor. Torununda ise hepten zıvanadan çıkıyorlar.
Zıvanadan çıkıyor.
Nasıl çıkıyor? Hepsinin de ortak noktası ne biliyor musunuz bunların? Onu söyleyeyim. Hepsi de Kur'an'a inanıyorlar fakat Allah'tan geldiğine inandıkları bir de efendilerinin, üstadlarının, şeyhlerinin kitabı var. Ahmet Kadiyani de böyle, Bahaullah da böyle, Adi bin Müsafir de böyle ve 6 tane ekol var böyle. Efendim 6'sı da böyle. Sihliğin kurucusu Baba Nanak da böyle. Anlatabiliyor muyum? Hepsinde Allah'tan gelmiş, bu bana Allah'tan geldi dedikleri Said Nursi aynen Kur'an'ın indiği arştan indi diyor bu.
Aynı yazıyor değil mi hocam?
Ben orada sayfalarıyla gösterdim.
Bana yazdırıldı.
Yerleriyle o yazdırıldılar, tevil edilebilir. Edilebilir de bu edilemez. Daha neler?
Aynı kanal, evet.
Daha neler? Ben orada 2 sayfalık bir not düştüm bu konuda. Efendim, yeni eserde.
Hocam şeyde Mesnevi'de de aynı şey var.
O daha fecaat.
O da orada da aynı şey var hocam.
O daha fecaat. O daha fecaat. Orada açıkça zaten biliyor musunuz? Efendim paralel Kabe yapılan türbenin girişinde aşk ehlinin Kabe'si yazar. Evet.
Estağfurullah.
Farsça. Aynen öyle. Aynen öyle. Ya o daha fecaat. Şimdi oğlu yanında, Sultan Veled yanında efendim babası konuşuyor, bir şeyler söylüyor. O diyor ki İnşallah diyor. Aynen tavır şu. Aldım. Kitapta var. Kur'an'ı anlama yönteminde var. Efendim. Be köpek, be hayvan, be şu hakaret ediyor. Bakın, bunu söyleyen Allah'tan başkası mı? Anlatabiliyor muyum? Yani bu enel hak saçmalığı ki yabancılaşmanın en dip noktasıdır bu. Orada var.
Evet.
Yani burada tam ifade edemiyor olabilirim. Çünkü yani nihayetinde metin yok önümde.
Biliyorum hocam, ben de okudum.
Efendim. Ama böyle neler? Azizim artık bitsin. Artık bitsin. Şunu söyleyelim efendim. Mevlevilik İslam'dan koptu gidiyor.
Kesinlikle öyle.
Gidiyor.
Evet.
Tutabilene aşk olsun.
Hatta bir örnek vereyim hocam.
Mevlevi olup Müslüman olmayanlarla ben karşılaştım. Ben bizzat karşılaştım Güney Amerikalı.
Doğru.
Mevlevi ama Müslüman değil.
Evet.
Ben karşılaştım. Ve Celaleddin Rumi'yi peygamber olarak inanıyorlar, onu söyleyeyim.
Doğru.
Hiç lamıcımı yok yani, tevile falan yeri de yok.
Hocam evet. Bir örnek vereyim de hemen diğer konulara devam edelim de.
Ya uydurulmuş dil nasıl bir şey diyorsanız eğer budur işte.
Aynen, aynen, aynen. Şimdi hocam Tevbe suresi 30. ayette Yahudiler Üzeyir Allah'ın oğludur dediler. Hristiyanlar da İsa Mesih Allah'ın oğludur dediler. Kafir oldular. Kahrolasıca nasıl da iftira attılar diyor Cenab-ı Hak.
Ya.
Mesnevi'de de bir kişi değil, veliler de Tanrı'nın çocuklarıdır diyor.
Doğrudur.
Buyur işte. Doğru. Şimdi bunun bununla ne farkı var?
Doğrudur.
Yani bu Hristiyanlarla bu Yahudilerle ne farkı var?
Yok, ilginç olan ne biliyor musunuz? Şems-i Tebrizi kim biliyor musunuz?
Kim hocam?
Şems-i Tebrizi bir İsmaili'dir. Yani İsmail. Hasan Sabbah'a bağlı biridir.
Eyvah eyvah.
Bir İsmaili, şimdi burada Sabbahiler, Haşhaşiler falandan bahsedeceksiniz. Şems-i Tebrizi'nin şeyhi olduğu, yani ona aşık olmuş, yani ona tapar gibi bağlı olan bir zatın gidip efendim türbesini paralel Kabe'ye çevireceksiniz. Allah aşkına bu ne perhiz, bu ne lahana turşusu.
Bu da lahana turşusu. Evet. Evet şimdi hocam
Ama onun Şii olduğunu, aşırı Şii olduğunu, hatta Şiilerin de kabul etmeyecek kadar aşırı olduğunu kimse söylemiyor.
söylemiyor. Evet, enteresan.
Farkında mısınız? Evet.
Bu da çok ilginç.
Enteresan.
Ya bu uydurulan dinde bayağı bir yardımlaşma var hocam ya.
O çok ilginç. Aynen öyle. Aynen öyle. Hallaç. Hallac'ın kendisi Karmatilere bağlıdır. Karmatilerse İsmaili'dir.
Evet.
Yani Fatımilere bağlı bir gizli teşkilattır. Tam bir terör örgütüdür yani.
Terör örgütü, evet.
Örgüttür. Ve keser, asar, hançerler aynen Sabbahiler gibidir.
Evet.
Hasan Sabbah'ın şey gibidir. Daha da hatta şeydir bunlar. Daha da uydurulmuştur. Hasan Sabbah'ın şer'i bir tarafı vardır.
Evet.
Şeriata bağlı bir tarafı vardır. Ama bunlar daha da hermetiktir yani. Efendim eski Mısır'a, Yunan'a efendim ve Helen'e bağlı bir felsefeleri vardır bunların. İşte Hallaç açıkça söylüyor zaten efendim. Peygamberimizi Allah ilah ilan eden dizeleri var Tavasinde efendim. Bunda daha önce değinmiştim. Yayınlamış da olabilirim bir yerde. Efendim Gazali, bizim o Gazali'miz, koca Gazali'miz Hallac'ı öve öve bitiremiyor. Anlatabiliyor muyum? Yani